Evet sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz yirmi dört Ocak'ta biricik evladımız Ahmet Minguzzi insanın insan olma vasfına aykırı bir şekilde hunharca, vahşice katledildi. O günden beri Yasemin Hanım'ın, Andre Bey'in, Aylin Hanım'ın, bu ailenin tamamının bütün fertleriyle olağanüstü bir hukuk mücadelesi var. Tek başlarına bir hukuk mücadelesi götürüyorlar. Mart ayında bize geldikten sonra biz de bu büyük mücadelenin bir parçası, bir neferi haline geldik ve bu dosyayı hukuk devletinin tecellisi için hak arama özgürlüğümüzü kullanarak adaletin tecellisi, maddi gerçeğin ortaya çıkması için takip ettik. Ne oldu sonra? bir Mayıs'ta kamera kayıt ve görüntülerinden diğer iki faili tespit ettik. Onlarla ilgili şikayetçi olduk. yedi ve sekiz Mayıs'ta iki fail tutuklandı. Geldiğimiz noktada bu iki fail hakkında Türk Ceza Kanunu seksen ikinci maddesinin birinci fıkrasının E bendi uyarınca ve Türk Ceza Kanunu otuz dokuzuncu maddesinin B ve C bentleri uyarınca çocuğa karşı kasten öldürmeye yardım etme suçundan ötürü iddianame tanzim edildi. Birleştirme talepli olarak tanzim edildi. Biz bugün bu birleştirme talebinin kabul edileceğini ve bu duruşmada bu iki sanığın da hazır edileceğini düşünüyorduk ve fakat on beş günlük yasal süre var. Ara muhakeme diyoruz biz bu süreye. Bu yasal süre içerisinde, on beş günlük yasal süre içerisinde mahkeme bunu kabul etmekle yükümlü veya reddetmek e, inisiyatifini kullanabilir. Şekli eksiklikler varsa iddianamede. Bu iddianamenin kabul edileceğini, hukuki fiili bağ olduğu için ana dosyayla birleştirileceğini düşünüyoruz. Bir, bir sonraki celse bu yargılama dört sanıklı olarak devam edecek. İki fail daha yargılama esnasında C M K iki yüz bire göre çapraz sorgu başta olmak üzere soruşturulacak, yargılanacak. Tevsi tahkikat taleplerimizi dermeyan edeceğiz. Bir sonraki celse bu dosyada dört tutuklu fail olmuş olacak. Bir, bu celse içinde tutukluk hallerinin devamına karar verdi mahkeme. Başsavcılık makamı da tutukluk hallerinin devamını istiyordu. Biliyorsunuz kapalı yargılama söz konusu. Dolayısıyla içeriği bütün detaylarıyla anlatmamız mümkün değil ama özetle şunu söylemek mümkün diye düşünüyorum. Taleplerimizin önemli bir kısmı bu kere ilk defa yargılamanın başından beri kabul edildi. Bu bizim için adaletin tecelli edeceği, maddi gerçeğin ortaya çıkacağına dair umutlarımızı arttırdı. Son derece önemli ve kıymetli yargılamanın başından beri dermeyan ettiğimiz, başta kamera kayıtları olmak üzere birçok talep kabul edilmiş oldu. Bu yargılamada müvekkilime, ailesine, Olağan dışı, insanın insan olma vasfına aykırı tehditlerde bulunuldu. Mezarın bizim kültürümüzde, sosyalleşme sürecimizde, değer yargılarımızda ki yerini bilirsiniz kültürel kodlarımızda, mezara duruşmaya gelirken saldırıldı. Aileye ölüm tehditleri yapıldı. Bizlere ölüm tehditleri yapıldı. Aileyle ilgili tehditlerin önemli bir kısmı tespit edildi. Yargılamalar yapıldı, tutuklandı. Biz şikayetçi olduk, bir fail tespit edildi. Başsavcılık tutuklamaya sevk etti. Adli kontrolle onu bıraktılar, serbest bıraktılar. Bunu da tarihe not düşmek istiyorum. E, bu hukuken fiilen kabul edilebilir bir şey değil. Ama özetle şunu söylüyorum. Sabah da söyledim. Zaman, zemin, koşullar, konjonktür ne olursa olsun bütün imkansızlıklara rağmen, hukuken yaşanılan bütün bu süreçlere rağmen sonuna kadar hak arama mücadelemiz devam edecek. Maddi gerçek ortaya çıkacak, adalet tecelli edecek, kamu vicdanı rahatlayacak.